Tamam. Hazır. O zaman başlayabiliriz. Kardeşler, biz, yani biliyorsunuz insanlar ölüm hakkında pek söz etmeyi, bahsetmeyi pek sevmiyorlar. Yani normal insanlar pek e, yani normal her şey hakkında konuşuyorlar. Yani siyaset hakkında, e, futbol hakkında, spor veya başka şeyler hakkında. Ama ölüm hakkında pek normal bir sohbet e, değil gibi. Yani pek sık konuşulan bir konu değil. Çünkü ne olduğu pek bilinmediği için yani hakkında nasıl konuşacağını da pek bilmez insanlar ama konuşanlar da vardır belki. Siz hiç ölüm hakkında düşündüğünüz oluyor mu? Yani onun hakkında konuşmalı mıyız? Ee, ölüm bilinmez bir sır mıdır? Öldükten sonra bir imanlıya ne olur? Ne olacak bana diye düşündüğünüz zamanlar oldu mu? Yani biz öldükten sonra ne olacak? Bir bedene sahip mi oluruz? Bir rüzgar gibi mi? Bir soluk gibi mi oluruz? Ee, görünmez mi oluruz? Hala düşünebilir, konuşabilir miyiz? Yani kısacası ölümden sonraki durumu biz bugün e, birlikte araştıracağız şimdi. Yani gerçekten öldükten sonra ne olacağını hiç merak ettiniz mi? E, bu merakınızı gidermek için ne yaptınız? Yani bir araştırma içinde bulundunuz mu? Bence bir Mesih inanlısı e, ölümü araştırmalı ve onun hakkında doğru bilgileri kutsal kitaptan öğrenmelidir. Çünkü bizler ölüme değil sonsuz yaşama çağrıldık ama ölüm geçmemiz gereken bir kapıdır. Yani mutlaka onu yaşayacağız. Aynı zamanda ölüm korkusunu yenmek için de biz onu araştırmamız gerekiyor. Onu araştırmamızda fayda var. Ölüm korkusunu yenebilmek için. Çünkü ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bugün öldükten sonra ne olduğuyla ilgili iki konuya e, değineceğiz. Daha sonraki vaazlarımda e, ölümden sonraki durumumuzla ilgili başka konulardan da e, paylaşmayı düşünüyorum. Ama şimdilik ikisine odaklanacağım. Ve şimdi bunları birlikte değerlendireceğiz. İlk olarak yeni bir beden. Her şeyden önce bedensel durumumuz ne olacak? Biz ona bakacağız. Ve nasıl bir bedene sahip olacağız? Bu nasıl bir beden olacak? Şimdi onu beraber in- inceleyeceğiz. Kutsal kitaptaki sözlerden. Şöyle diyor ayet. Oysa ben kurtarıcımın yaşadığını, sonunda yeryüzüne geleceğini biliyorum. Derim yok olduktan sonra yeni bedenimle Tanrı'yı göreceğim. Onu kendim göreceğim. Kendi gözlerimle, başkası değil. Yüreğim bayılıyor bağrımda. Eyüp on dokuzuncu bölüm yirmi beş yirmi yedi ayetleri böyle söylüyor. Ve başka ayetlerde Ölülerin dirilişi de böyledir.
Nedir
Beden çürümeye mahkum olarak gömülür, çürümez olarak diriltilir. Düşkün olarak gömülür, görkemli olarak diriltilir. Zayıf olarak gömülür, güçlü olarak diriltilir. Doğal beden olarak gömülür, ruhsal beden olarak diriltilir. Doğal beden olduğu gibi ruhsal beden de vardır. Nitekim şöyle yazılmıştır. İlk insan Adem yaşayan can oldu. Son Adem ise yaşam veren ruh oldu. Önce ruhsal olan değil, göksel olan geldi. Pardon, önce ruhsal olan değil, doğal olan geldi. Ruhsal olan sonra geldi. İlk insan yerden yani topraktandır. İkinci insan göktendir. Topraktan olan insan nasılsa topraktan olanlar da öyledir. Göksel insan nasılsa göksel olanlar da öyledir. Bizler topraktan olana nasıl benzediysek göksel olana da benzeyeceğiz. Amin. birinci Korintliler on beşinci bölüm kırk iki kırk dokuz ayetleri. Kardeşler, bu ayetlerde gördüğümüz gibi yeni bir bedene sahip oluyoruz. Bu yeni, ruhsal, göksel ve görkemli bir beden oluyor. Bu ayetlerde bize açıkladığı gibi Eyüp o kadar acı çektiği zaman o acının içerisinde diyor ki yeni bedenimle, derim yok olduktan sonra, yani derim bu beden yok olduktan sonra yeni bedenimle Tanrı'yı göreceğim. Onu kendim göreceğim, kendi gözlerimle, başkası değil diyor. Ve o kadar bunu düşündüğünde, o acı içindeyken bile bunu düşündüğünde diyor ki yüreğim bayılıyor bağrımda. Çünkü bu düşünce o kadar onu mutlu ediyor ki. Yani yeni bedenimle Tanrı'yı göreceğim. Yani bir e, hiç gibi, rüzgar gibi, soluk gibi geçip gideceğim, yok olacağım diye bir şey değil. Yeni bedene sahip olacağız ve yeni bedenimizle biz Tanrı'yı göreceğiz. Şimdi e, bedenler arasında biz karşılaştırma yaparsak eğer şu sonuca varabiliyoruz. Eski beden çürür, yeni beden çürümez. Eski beden zayıf, yeni beden güçlü. Eski beden düşkün, yeni beden görkemli. Eski beden doğal ama yeni beden ruhsal. Ruhsal bir beden. Yani bu ayetlerden anladığımız kadarıyla bizim yeni, çürümez ve ölmez bir bedenimiz olacak. Hamdolsun, amin. Gerçekten de bu inanılmaz bir lütuf. Gerçekten harika, müthiş bir e, lütuf bizim için. Yani bir Hristiyanın buraya kadar gördüğümüz ayetlerde ölümden sonra yeni bir bedene sahip olacağını ve nasıl bir bedene sahip olacağını kutsal kitaptan görebiliyoruz, anlayabiliyoruz.
Ama sadece bu kadar mı? Yeni bir evet, çürümeyen, solmayan, e, güçlü, ruhsal ve görkemli bir bedene sahip olacağız ve bu bedenimizle biz Tanrı'yı göreceğiz. Kendi gözlerimizle göreceğiz. Yine gözlerimizle göreceğiz. Yani görebilen, işitebilen, e, konuşabilen bir bedenimiz yine. Şimdi bunu anlamak için e, daha da e, ileriye gidebiliriz. Daha başka ayetleri de araştıralım. İkinci konu olarak zihinsel yapımız nasıl olacak? Ee, biz onu şimdi görelim ve kutsal kitaptaki ayetlerden araştırmaya devam edelim. Şöyle yazıyor ayetlerde. Bu sırada ihtiyarlardan biri bana sordu. Beyaz kaftan giymiş olan bu kişiler kim? Nereden geldiler? Sen bunu biliyorsun efendim dedim. Bana dedi ki, bunlar o büyük sıkıntıdan geçip gelenlerdir. Kaftanlarını kuzun kanıyla yıkamış, bembeyaz etmişlerdir. Bunun için Tanrı'nın tahtı önünde duruyor, tapınağında gece gündüz ona tapınıyorlar. Tahta oturan çadırını onların üzerine gelecek. Artık acıkmayacak, artık susamayacaklar. Ne güneş ne kavurucu sıcak çarpacak onları. Çünkü tahtın ortasında olan kuzu onları güdecek ve yaşam sularının pınarlarına götürecek. Tanrı gözlerinden bütün yaşları silecek. Böyledir Vahiy yedinci bölüm on üç on yedinci ayetlerde. Bu ayetler bize büyük sıkıntıdan geçip gelenlerin teselli edileceğini anlatır. <clears throat> Bu İsa'ya iman etmiş kişiler dünyadayken imanları yüzünden çok sıkıntı çekmişlerdi. Kutsal kitapta Vahiy bölümü bize büyük bir sıkıntı döneminin yaşanacağından bahseder. Şimdi ise o sıkıntıdan sonra Tanrı tarafından teselli ediliyorlar ve gözyaşları siliniyor. Gözyaşları sevinç gözyaşları aslında. Yani üzüntüden, sıkıntıdan ağlamıyorlar. Sevinç gözyaşları döküyorlar. Çünkü dünyadayken geçirdikleri o büyük sıkıntıdan sonra kurtulmuş olmanın verdiği acıyla karışık bir sevinç gözyaşı var onlarda. Biz bu, bu durumda olacağız. Yani o acıdan geçtik, nasıl geçtik, o acıları, sıkıntıları yaşadık ama şimdi ise Tanrı'nın huzur diyarındayız deyip acıyla karışık e, sevinç gözyaşları olacak bunlar. Yani buradan anlayabiliriz ki hem dünyada yaşadığımız şeyleri hem de Tanrı'nın huzur diyarında bulunduğumuzu anlayıp kavrayabilen bir zihin yapımız olacak. Yani nerede olduğumuzun, hangi zamanda olduğumuzun bilincinde olacağız. Ama bu dünyada yaşadığımız, çektiğimiz sıkıntıları ve yaşadığımız ne yaşamışsak onları unutacağımız, silineceği anlamına gelmez. Hem onları hatırlayacağız hem de Tanrı'nın huzur diyarında olduğumuz, bulunduğumuz o yeri ve zamanı fark edeceğiz, kavrayabileceğiz bunu. Böyle bir zihin yapısı içerisinde olacağız.
Şimdi bunu daha iyi açıklayabilmek için eski antlaşmadan da bir olayı e, aktarmak istiyorum. Şöyle yazıyor ayetlerde. Bunun üzerine kadın, sana kimi çağırayım diye sordu. Saul, bana Samuel'i çağır dedi. Kadın Samuel'i görünce çığlık atarak, sen Saul'sun, neden beni kandırdın dedi. Kral ona, korkma dedi. Ne, ne görüyorsun? Kadın, yerin altından çıkan bir ilah görüyorum diye karşılık verdi. Saul, neye benziyor diye sordu. Kadın, cübbe giymiş yaşlı bir adam yukarıya çıkıyor dedi. O zaman Saul onun Samuel olduğunu anladı. Eğilip yüzüstü yere kapandı. Samuel Saul'a, neden beni çağırtıp rahatsız ettin dedi. Saul, büyük sıkıntı içindeyim diye yanıtladı. Filistler bana karşı savaşıyor ve Tanrı da beni terk etti. Artık bana ne peygamberler aracılığıyla ne düşlerle yanıt veriyor. Bu yüzden ne yapmam gerektiğini bana bildirmen için seni çağırttım. Samuel, Rab seni terk edip sana düşman olduğuna göre neden bana danışıyorsun dedi. Rab benim aracılığımla söylediğini yaptı. Krallığı senden alıp soydaşın Davut'a verdi. Çünkü sen Rabbin buyruğuna uymadın. Onun alevlenen öfkesini Amaleklilere uygulamadın. Rab bugün bunları bu yüzden başına getirdi. Rab seni de İsrail halkını da Filistlilerin eline teslim edecek. Yarın sen ve oğulların bana katılacaksınız. Rab İsrail ordusunu da Filistlerin eline teslim edecek. Böyle yazıyor birinci Samuel yirmi sekizinci bölüm on bir on dokuz ayetlerinde. Şimdi çok ilginç bir şey değil mi kardeşler? Ee, inanılmaz bir şey. Aslında burada e, yasaklanmış bir şey yapıyor. Ee, daha önce birinci Samuel'i okursanız eğer göreceksiniz. birinci Samuel'de işte e, Samuel peygamber aracılığıyla Kral Saul e, ülkedeki bütün büyücüleri, ruh çağıranları, bunun gibi işler yapanların hepsini kovmuştu. Sonra işte kendisi e, <laughs> bu duruma düşüyor ve kendi koyduğu kuralı çiğneyip ruh çağıran bir kadın buluyor, birini buluyor. Ve bu kadın e, e, kadından bir ruh çağırmasını istiyor. Çağırdığı ruh Samuel. Çok ilginç bir şey. Buraya dikkat ettiğimiz zaman Samuel peygamberin görünüşü dahi tasvir ediliyor burada. Yerin altından çıkan bir ilah, yani ruhsal bir varlık. Ve onu tarif ediyor bu ruh çağıran kadın. Nasıl? Cübbe giymiş yaşlı bir adam diyor. Onu görebiliyor. Hem giyimini hem de yüzünü tarif edebiliyor. Cübbe giymiş giyimini, yaşlı bir adam yüzünü, çehresini tarif edebiliyor. Yani onu tarif edebilecek kadar görünen ruhsal bir varlık var karşısında. Saul, Samuel ile konuşmaya başlıyor. Saul ona sıkıntılarını anlatıyor. Buraya dikkat edin. Samuel, Saul'un şimdiki sıkıntısının geçmişte yaptığı itaatsizlik yüzünden olduğunu, kendi söylediği peygamberliğinin gerçekleştiğini söylüyor.
Yani geçmişi hala hatırlıyor. Geçmişte ne söylediğini de hatırlıyor. Ne yaptığını da hatırlıyor. Hatta Saul ve oğullarının ertesi gün öleceğini söyleyerek Tanrı'nın gel- gelecekte yapacaklarını bildirmeye, yani peygamberlik etmeye de devam ediyor. Bu inanılmaz bir şey gerçekten. Yani zihnimiz, beynimiz, düşüncelerimiz, yorumlayabilmemiz, geçmişi hatırlamamız, gelecek hakkında Tanrı'nın söylediğini söyleyebilmemiz, yani bu muhteşem bir şey. Bunlar yok olmuyor. Toprağa karışan bu fiziksel bedenimiz, yani çürüyüp giden bu beynimiz gibi toprakta yok olmuyor. Buradan, bu ayetlerden anladığımız gibi. Ve inanılmaz bir şekilde Samuel peygamber bize ölümden sonra ne olacağıyla ilgili çok iyi bir tanıklık aslında burada. Görünüyor, tarif edilebiliyor, konuşuyor, hala geçmişi hatırlıyor. Bütün bunları topladığımız zaman ölümden sonra yeni bir ruhsal bedenimiz oluyor ve zihnimiz, yani hatıralarımız hem eskiye hem de yeniye yönelik, yönelik olarak çalışmaya devam ediyor. Zihnimiz de hala çalışmaya devam ediyor bu şekilde. Şimdi biz burada Samuel'i incelediğimiz zaman şunları görüyoruz. Samuel bir ilah gibi, yani görkemli ruhsal bir kişi olarak görünüyor. Bir ilah, yani görkemli ruhsal bir kişi olarak görünüyor. İki, duygu ifadesi var. Neden beni rahatsız ettin diye önce bir fırça atıyor Saul'a. Neden beni rahatsız ettin? Demek ki hala duygulara sahip. Yani duygusuz bir varlık değil. Rahatsızlık duyabiliyor bu yaptığından dolayı. Üç, konuşuyor. Konuşup cevap veriyor. Ve işitiyor. Beş, anlayabiliyor. İşittiklerini anlayıp cevap veriyor ve durum hakkında yorum yapıyor. Diyor ki senin şimdiki durumun benim daha önceki peygamberlik yaptığım, e, peygamberlik yaptığım, haber verdiğim sözlerin, yani olayların gerçekleşmesidir diyor. Senin başına gelen bu. Ve Tanrı daha önce benim aracılığımla söylediği gibi krallığı senden aldı, soydaşın Davut'a verdi. Ve siz de Filistinlere savaşacaksınız, yenileceksiniz. Sen de oğlun, oğullarına birlikte ölüp bana kavuşacaksınız, katılacaksınız. Yani ölümden sonra e, rüzgar gibi, soluk gibi hissetmeyen, hissedilmeyen bir şey haline gelmiyoruz ya da yok olmuyoruz. Buradan anladığımız kadarıyla yeni bir bedene sahip oluyoruz. Eyüp'ün dediği gibi ve Pavlus'un Korintlerde açıkladığı gibi. Yani e, yeni görkemli ruhsal bir bedenimiz olacak. İşitebilen, konuşabilen, duygulara sahip bir varlığımız olacak. Hem geçmişi hatırlayan hem de içinde bulunduğumuz Tanrı'nın huzur diyarını kavrayabilen, anlayabilen bir e, idrak yapımız olacak.
Zihin yapımız olacak. Yani Mesih'e ait olduğumuz için biz de Mesih yaşadığı için biz de onun gibi yaşayacağız kardeşler. Bize ölümden sonraki e, sonsuz yaşam umudunu veren Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'tir. Bu umut için her zaman onu yüceltmeliyiz aslında. Yani bu umuda sımsıkı tutunursak ölümden korkmamıza gerek kalmaz. Hem de hiç gerek kalmıyor. Çünkü ölümden sonra nereye gideceğimiz, ne olacağımızı kutsal kitap bize açıklıyor. Gayet net bir şekilde açıklıyor. Bu yüzden ona güvenmeli, bu umuda sımsıkı tutunmalı, İsa Mesih'e iman etmeyi elden bırakmamamız gerekiyor. Gayretle buna tutunmamız gerekiyor. Hele bu son daha e, zor zamanlarda. Yani zaten ölüm bizim için bir son değil biliyorsunuz. Tersine bizim için canını bile verecek kadar bizi çok seven Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in yanına gitmek demektir ölüm bizim için. Yani bu kapıdan geçiyoruz. İsa Mesih'in yanına geçmek için, gitmek için, varmak için önümüzde duran bir kapı var. Bu kapıyı açıp geçeceğiz ama bu kapı ölüm kapısı. Ölüm bu. Geçeceğiz. Bundan kaçış yok. Ama bu korkulacak bir şey değil. Çünkü ölümden sonra görüyoruz yeni bir bedene, görkemli bir bedene, ruhsal bir bedene sahip oluyoruz. Ama bu beden aynı şimdiki gibi hatırlayabilen, konuşabilen, duyguları olan, hissedebilen bir beden. Yani soluk gibi olan, rüzgar gibi olan veya hiç olup yitip giden bir şey değiliz. Öyle olmayacağız. Hamdolsun kutsal kitap bize bu konularda ne olacağını gösterip öğretiyor. Yani kardeşler, İncil bize ölümden sonra yaşam olduğunu ve bunun ayrıntılarını bildiriyor. Bu ölümden sonraki sonsuz yaşam İsa Mesih'e iman eden herkese veriliyor. Amin. Herkese iman aracılığıyla bu veriliyor. Sadece iman et ve buna sahip ol. İmanını sürdür, sonuna kadar dayan, sonunda İsa Mesih'in yanında olacaksın. Kardeşler, biz bugün e, kısa bir şekilde öldükten sonra öldükten sonraki durumumuzu değerlendirdik ne olacağıyla ilgili. Daha çok bilgi için benim tavsiyem İncil'i okuyup bu konularda araştırmanızdır. Ben de daha sonraki vaazlarımda bu konuya bu konuya önceki gibi hala devam etmeyi, değinmeyi düşünüyorum. Rab izin verirse. Benimse bu konulardan artık bahsetmemin sebebi biliyorsunuz ki e, bilenler var. Ben çok sevdiğim annemi kaybettim üç ay önce ve bu ölümle benim ilk karşılaşmam oldu. Yani ölüm zaten biz kutsal kitaptan öğreniyoruz. Ayrılık demektir. Yani e, Tanrı ile insanın arasında olan ayrılık ve gerçekten insanın bedenden olan ayrılığı, toprağa gitmesi. Bu bir ayrılık demektir. Ve bundan sonra ben e, ölümü artık araştırmaya başladım kutsal kitaptan. Evet, ölümden biz sonsuz yaşama geçmek için İsa Mesih'e iman ediyoruz ama o ölümün ciddiyetini anlamadan zorluğunu anlamadan, ne olduğunu, nasıl kötü bir şey olduğunu anlamadan Rabbin bizim için ölmesini de e, tam olarak anlamayacağız. Bu yüzden sizi teşvik ediyorum. Ölümü araştırın, sonsuz yaşamın değerini daha iyi anlayacaksınız. Bizim için ölümden korku yoktur. Çünkü ölüm bizim için Rab İsa'nın iman edenler için hazırladığı yere gitmek demektir. Bize bu umudu ve güvenceyi veren Rabbimiz, Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'e sonsuzlara dek övgüler ve yücelikler olsun. Böyle şükredici bir yüreğe, minnettar bir yüreğe sahip olmamız lazım her zaman. Mesih'te bu umuda sahip olan herkes onu yüceltmelidir. Her zaman yüceltmelidir. Yani her zaman nasıl sevinebiliriz, her zaman onu nasıl yüceltebiliriz? İşte bunu düşündüğümüz zaman biz sonsuza dek Rabbin yanında olacağız. Çünkü o övülmeye ve yüceltilmeye değerdir kardeşler. Çünkü bunu gösteren çok çok pek çok yaptığı şey vardır. Bizler ölümü değil, ölümden sonra Mesih İsa ile birlikte olmayı arzuluyoruz. Yanlış anlamayın, yani ben ölümü böyle anlatıyorum ama insanlarda ölüm arzusunu uyandırmak gibi bir niyetim yok. Ölümden sonra İsa Mesih'i e, göreceğiz, onunla birlikte olacağız. Sonsuza dek onunla yaşayacağız. Bizim arzumuz budur, ölüm değil. Son olarak kardeşler, şu ayetlerle tamamlamak istiyorum, bitirmek ve kapatmak istiyorum. Paulus, Paulus'un dediği gibi, gözle görülene değil, imana dayanarak yaşarız. Cesaretimiz vardır diyorum ve bedenden uzakta Rabbin yanında olmayı yeğleriz. İkinci Korintliler beş, yedi, sekiz ayetleri. Ve başka ayetlerde, çünkü benim için yaşamak Mesih'tir, ölmek kazançtır. Dünyadan ayrılıp Mesih'le birlikte olmayı, Mesih'le birlikte olmayı arzuluyorum. Bu çok daha iyi diyor Filipililer bir, yirmi bir, yirmi üç. Çünkü benim için yaşamak Mesih'tir, ölmek kazançtır. Kardeşler, ölümden korkmayalım. Ölüm bizim için kazançtır. Çünkü biz yeni bedenimizle, görkemli, güçlü, ruhsal olan o bedenimizle Rab İsa'nın yanında olacağız. Onunla birlikte sonsuza dek yaşayacağız. Hem de sevdiğimiz, iman eden bütün kardeşlerle birlikte. Rab sizleri bu konularda daha da geliştirsin. Ölüm korkusundan daha da uzaklaştırsın. Ölüm bizim için son değil, İsa Mesih'in yanına geçiş kapısıdır kardeşler. Ve kısa bir dua edip onunla kapatmak istiyorum. Ey göklerdeki Yüce Rabbimiz ve Kurtarıcımız Efendimiz İsa Mesih, gerçekten sen ölümü yendin bizim için. Ölümü ölerek yendin. Çünkü dirildin ölümden Rab. Ve böylece dirilişinle ölüm üzerinde, günah üzerinde zafer kazandın ve biz sana iman edenlere de aynı şekilde sen umut verdin Rab. Ben nasıl dirildiysem siz de dirileceksiniz. Ben nasıl yaşıyorsam ve ölmeyeceksem siz de benimle birlikte yaşayacaksınız ve ölmeyeceksiniz.
Ben nasıl yeni bir bedene sahipsem siz de yeni bir bedene sahip olacaksınız. Rab, bu umut için sana teşekkür ediyorum. Evet, biz Mesih İsa sana iman edenler ölümden korkmuyoruz. Çünkü ölüm bizim için sana gelme kapısıdır. Bu yüzden Rab, e, ölümden korkan kardeşlerim varsa lütfen onlara yardım et, onlara merhamet et ve onların yüreğindeki korkuyu al. Yaşama sevinci ver diye sana yalvarıyorum. Ve Rabbimiz ülkemizi koruyup bereketle ve bu salgından da hem ülkemizi hem bütün dünyayı kurtar. Ve sen Rab ölüm sıkıntısı çeken bütün insanlara İsa Mesih'te olan kurtuluşu göster diye, onları görüp anlamasını sağla diye sana yakarıyorum. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Rab sizleri bereketlesin kardeşler. Esenlikle kalın.